Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Taktik maktik yok. Şöyle bir hard deneyelim ya. Bir on deneyelim. on altı bin lira kasa var. Biraz biraz akıllı işi değil ama. Belli mi olur? Araya sıkışan bir şey olabilir değerli arkadaşlarım. Kapattım gözleri. Yerleştirdim gitti. Haydi Cenabettin. Sıkıyor. Gelen giden yok değerli arkadaşlarım. Ne yapacağız? Hangi daldayız? Bilmiyorum. <laughs> Of. Of. Of, hard bir şeyler deneyelim dedim ama. Yolda denesek mi? Toparlar mıyız? on beşte onda sıfır yaptık değerli arkadaşlar. Deneyelim biz. Kapattım gözleri. Random. Haydi. Haydi bir congo istiyorum, congo. Haydi. Haydi oğlum. Tam zamanı aşkım. Kız. Zilli. Gelmiyor değerli arkadaşlar. Vallahi sıkıntılı başladık. Şöyle bir, şöyle bir araya sıkışan bir şey vardır falan filan gibi düşündüm ama sabırlı bir şekilde kovalıyoruz değerli arkadaşlarım. Zaten on beş binlik kasayla çok da akıl işi değil böyle bir spin çevirmek. Biliyorsun ben hard sevdiğim için hard yapalım dedik ama olmadı. Olmuyor. Olmayacak mı? Şöyle bir tane daha denemedik mi? Bir tane daha deneyelim. Ho! Kasayı toparladık, şu vitesi düşelim değerli dostlarım, yoksa <laughs> yoksa işler sakat. <laughs> Kullanmak lazım diyorum. yirmi süper atla başladık. Birkaç oyuna daha gideceğiz değerli arkadaşlarım. Duruma göre sadece bunu da değerlendirebiliriz. Nabza göre şerbet yapacağız. Nabza göre yerleştirme. Önerdiğim oynadım, biraz kendime geldim. <laughs> Uyandım, uyandım, uyandım. Uyandır beni. <laughs> Önerdiğim oynadım. Kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına yollayabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bağlantı koptu bu arada. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlar bir sonraki oyuna. Biraz erken bir geçiş yapmış olduk ama olsun. Şöyle vitesimizi niye takıldı anlamadım. Şöyle bir başlatalım bakalım. Kapattım gözleri değerli dostlarım. Allah son dakika zar zor döndük başladım. Yine bakalım devamlı yayın olacak. Önerdiğim oynadığım yerlerden bahsediyorum. Hepsi kaliteli güvenilir sitelerdir. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Şu an izlediğiniz videonun altındaki link üzerinden üye olabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. <laughs> Oh, bam bam. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızda olduğumu unutmayın değerli arkadaşlarım. Özellikle link üzerinden, üzerinden üye olduğunuz takdirde en ufak sorunda buyurun gelin, ne gerekiyorsa yapalım. Kötü başlangıcın üzerine kasayı toparlayınca vites düştüm değerli arkadaşlarım mecburen ama çok takılıyor ya. Ya bu da mı takıldı? Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım. kırk burning hata geldik. İnşallah burada da aynı sorunu yaşamayız. Ne kadar karımız var şöyle bir bakalım. Yalnız burası da problemli gibi. E G T'de genel bir problem var gibi duruyor değerli arkadaşlarım. Bir daha geçiş yapıyoruz. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza. İki tane oyun değiştirmek zorunda kaldık transit. Bakalım, umarım burada da aynı şeyleri yaşamayız. Sırf burning hata geldik değerli arkadaşlarım. Hard bir şekilde devam ediyoruz. Kovalamaya kovalamaya devam. <laughs> Önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelere ulaşabilirsiniz dediğim gibi link üzerinden.
Herhangi bir problem yaşamazsa ha oldu bir sorun yaşar yanınızdayım. Like'larınızı bekliyorum. Haydi bir tane like atalım. Kötü başladık. Döndük. Kasayı toparladık. Ufak da karımız var. Umarım devamında getiririz değerli arkadaşlarım. Bu da son oyunumuz olur. Takılmazsa burası iyi gibi. Görüyorsun oyunlar değiştirdikçe oyunlar takılıyor falan filan. Burası böyle giderse burada bitiririz. Hedef nedir? Hedef falan yok. Bam bam değerli arkadaşlar. Tatmin olduğumuz yerde bırakırız. <laughs> Bırakırız diyor. Haydi. Haydi aşkım. Gaz! <laughs> What is that? <laughs> Komşu what is that komşu? Gaz! Ayşo! Haydi. Takıldı gibi biraz. Biraz vitesi arttırsak mı değerli dostlarım? Biraz şu işi karımız varken yani biraz kaşınıyorum farkındayım. Bir yon ekleyelim araya ya. Tutturdiko. Of, of. Hart geliyor. Bir daha, bir daha haydi. <laughs> Çapraz, çapraz, çapraz. Sulama söndürme yağlama ekibi. Merdiveni getirin. Tırmanacağım. Cüf cüf. Şimdi bir daha. Vites arttırdık. Güzel zamanda vites arttırdık. Durmadım. Bir kez daha deniyorum değerli arkadaşlarım. on spini bitireceğim. Son üç. Ah gelmedi. Gelmedi. Bir pasta daha gelmedi. <laughs> Of. Şöyle yapıyoruz. Eski haline düşelim değerli arkadaşlarım. Başlatalım şöyle spinimizi. on lira karımız var. Şöyle kasayı ikiye katlarız. üçe katlarız. Bitiririz. <laughs> O iş bizde. Aynen aynen. Scatter scatter. Haydi ekmek düşmanı. Of yine bozuldu değerli arkadaşlarım. Olsun vites düştük. dokuz on lira civarında karımız var. Heyecan doruk dersim olduğu gibi. Like'larınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız beni de çok mutlu edersin değerli arkadaşlarım. Desteklerinden ötürü de hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> İbrahim. İbrahim kimden ötürü İbrahim? <laughs> Sıkı yok İbrahim haydi. Burası güzelmiş ya. Şuradan bir white patlatsa ortaya muazzam olmuş değerli arkadaşlarım. Yeter ki şu ayarı koruyalım. Şu ayar bile bize yeter. Ama biraz daha kovalayacağız tabii ki. Direkt on lirayı gördük diye bırakmak değil. Büyük vurgun peşliğe merzan olduğu gibi biliyorsun. Parola belli. <laughs> Bam bam. Cöf cöf Ayşom. Aynen Ayşom. This is karpuz Ayşom. <laughs> Öttür öttür öttür. <laughs> Drink drink. Devam gelmiyor değerli arkadaşlar. Biraz daha böyle biraz daha böyle sesli bir şeyler arıyorum ama biraz vitesim düş. Arttırmayacağım yani. Devam etsin böyle. Şu elli spin en azından bitirelim iki yüz liradan çevirirken değerli arkadaşlarım. Araya yine bir on spin ekleyebilirim. Çok böyle tatmin edici de bir şekilde ilerleyemiyoruz. Böyle biraz daha tatlı olması lazım. Ama gelmiyor. <laughs> Gelmiyor değerli arkadaşlarım. Aldık mı vaziyetleri? Karışır mı bura? Karışır mı? Karıştırak mı? Bir on spin vitesi arttırsak mı derken biraz geç mi kaldık? Devam bakalım. Bir görelim. Bu da güzel. Bu da böyle gel. Dalgalı. Dalgalı dalgalı gel. Aynen. <laughs> Aynen aşkım. Aynen aşkım haydi.
Hazır mısın Amazon'un ve yalım ekibi? Neredesiniz çılgınlar? Kanalım da kapandı. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum değerli arkadaşlarım. Bu yeni kanalımdan şu anki izleyeceğiniz, izlediğiniz videoyu yeni kanalımda izliyor olacaksınız. Kan-, izliyor olacaksınız. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum değerli arkadaşlarım. Bir taraftan heyecanlanıyorum. Bir şeyler öttürecekmiş gibi duruyor. Sonra çekiyor kendini. <laughs> Verecek gibi yapıyor, çekiyor kendini. Ne yapsak acaba? Ee, bir yirmi spin yapacağım değerli dostlarım. Az önce de böyle bir güzel başlangıç yapmıştık. Bir daha öyle vites arttırdım. Yine güzel congoladık ama yine tepe taklak geriye doğru geldik. Ne anladık bu işten? Bir şey anladıysam Arap olayım diyorum. altı bin lira civarında karımız var. Şöyle bir yirmi spin dört sıradan çevirelim. Biraz iskin dozunu arttıralım değerli dostlarım. Hard arıyorum. <laughs> Sırmalı. Haydi Cenabettin. Ah sıyırıyor. En kötü başladığımız yere döneriz değerli dostlarım. Ziyan yok. Tekrardan savaşacağız. Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle. Kazanmak, kaybetmek de var. Unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Riskimizi ona göre alıyoruz. Ayağımızı ona göre uzatıyor. Of gelmedi devamı ya. Bak White'ı nereye atıyor? Zalimin oğlu. Faşomatik seni. <laughs> Tam bir faşomatiksin ya. on bin lira kârı da koruyamadık. Şimdi tepe taklak olduk değerli arkadaşlarım. Şimdi ne yapacağız? Düşünüyorum. Nasıl bir aksiyon alsak? He. Aho. Aho. Şıkkır şıkkır. Oh. Bam bam. Ne yapalım değerli arkadaşlarım? Yine bir on, on bir, on daha on bir bin beş yüz, on bin beş yüz lira civarında bir karımız var. Bir on deneyelim bakalım. Şöyle vites düştüm. Başka araya sıkışan bir şey var mı? Şöyle kayman alabilir miyiz değerli arkadaşlarım? Kendimi ödüllendirmek de istiyorum. Bir taraftan biraz daha bir şeyler verecekmiş gibi de duruyor. Bırakamıyorum da. Hastalık kötü. <laughs> Kullanmak lazım totişi diyorum. Haydi ama. Ya bir yerleştirdik, bir yerleştirdik. Devamı gelmedi değerli dostlarım. Bir on daha deneyelim. Şöyle yavaştan bir on daha deneyelim. Gel artık aşkım. Kız! Yapak şu onlu table'ı. Olmuyor değerli dostlarım. Biraz devam etsek mi? Tamam mı desek? Biraz devam etme tarafındayım ama. Pişman olur muyuz? Düşünüyorum. Yine sıyırdı değerli arkadaşlarım. Öttürecekmiş gibi de diyor. Devam ya. Hiç daha devam edelim ya. Ne oldu oldu. Şöyle bir on spin daha ekleyelim bakalım. Şöyle bir günlük ödüllendirebiliriz kendimizi ama denemelere devam ediyorum değerli arkadaşlarım. Oh, sıyırdı. Oh, hard hard. Devam devam devam. Tatlı geldi, tatlı geldi. Haydi. Biraz daha deneyelim, olmadı. Bırakacağım artık değerli arkadaşlarım. on bin on bindir, on bin on bindir diyeceğim. Şu sketi de çok gösterdi. Çok fazla olur. Sallıyor kuyruğu. <laughs> U gibi sallıyor kuyruğu. Gelmiyor. Bir on daha deniyor muyuz değerli dostlarım?
Of course dediğinizi duyar gibiyim. Öttür dediğinizi duyar gibiyim değerli arkadaşlar. Vereceğim onu. Hiç merak etmeyin. O iş bende. Bir on daha başlatıyorum. Saçma varsa da gelmiş şöyle ödüllendir derken güzel dalgası var. <laughs> Köşe kuru. Yağlama ekibi. Yağlayın köşeden. Haydi bir kez daha. Gelmiyor değerli arkadaşlarım. Üç ayda oyun oynadık. İlk oyunu çok hızlı geçişler yaptık. Biraz takıldı değerli arkadaşlarım. Ondan ötürü gördünüz zaten. Sizleri de çok seviyorum. Yeteri kadar kovaladık. Bu tarz kaliteli güzel yaptığım trak içeriklerin devam için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Uyarılarımı kulak arkası yapmayın. Navu navu, congo congo diyerekten. Hoşçakalın.